Derken P K K'yı feshediyoruz, P K K bir terör örgütüdür derse konuşur zaten.
Lan Murat Karayılan'ı televizyona çıkaranın da Allah belasını versin.
Peki tamam.
Murat Karayılan'ın da Allah belasını versin.
Versin.
kırk bin tane kırk bin tane Türk vatan evladını şehit eden bir şerefsiz nasıl tövbe eder lan?
Cemal Bey versin. Cemal Bey bu konuda bu konuda hamasete gerek yok. Tabii ki versin.
Ne hamaseti? İşen gelince yapıyorsun ya hamaseti.
Tabii ki versin. Bir saniye. Murat Karayılan'a de, Murat Karayılan'ın etkisiz hale getirilmesi gerekir.
He, işen gelince yapıyorsun ya.
Bırakın televizyona çıkması şu anda.
Öldürülmesi gerekir, gebertilmesi gerekir.
Evet.
Nasıl televizyona çıkarıyorsun?
Tamam, katılıyorum. Öldürülmesi gerekir tabii ki.
E nasıl televizyona çıkarıyorsun?
Murat Karayılan derse ki P K K terör örgütüdür.
He. He.
Ben terör örgütü elebaşlığı yaptım. P K K'yı feshediyorum.
otuz bin insan ne olacak?
Teslim oluyorum. Bir saniye.
otuz bin kırk bin şehit ne olacak? O teslim olduğunda otuz bin kırk bin şehit ne olacak?
Teslim oluyorum diyecek. Ya yargılanacak.
Onu televizyona çıkarırken şehitlere sordun mu?
Yargıla.
Annelerine sordun mu?
Şu anda devletin iradesi Murat Karayılan'ı yargılamak değil, öldürmek.
Ya şu anda seni var ya AK Partililer dinlerken diyor ki, AK Partililer bile diyor ki şu Hacı Yakışıklı bizi ne hale düşürdü diyor ya.
Cemal Bey. Cemal Bey. Cemal Bey, kimse...
Yapma şunu, söyleme, ayıp ya.
Ben kendi adıma konuşuyorum Cemal Bey.
O zaman konuşma AK Parti adına.
Ben hiçbir siyasi parti adına konuşmuyorum.
Sen sus o zaman, AK Parti adına konuşma.
Bir saniye.
Sen
Yavaş.
Cemal Bey.
AK Parti adına konuşma o zaman. Ben AK Parti'yi söylüyorum.
Cemal Bey.
Sen müdahale etme o zaman.
Ben kendi adıma konuşuyorum.
Ben diyorum ki o zaman AK Parti adına bana cevap verme.
Ben kendi adıma konuşuyorum. Siyasi parti adına konuşmuyorum. Siz siyasi parti adına...
Bana AK Parti adına cevap verme o zaman.
Murat Karayılan'ı konuşuyoruz. AK Parti'yi konuşmuyoruz.
Murat Karayılan'a AK Parti Grup Başkanı söyledi diyorum.
Murat Karayılan'ı Murat Karayılan'ı konuşuyoruz.
Murat Karayılan'a AK Parti Grup Başkanı dedi ki diyorum Mahir Ünal, Murat Karayılan tövbe ederse televizyona çıkabilir dedi.
Cemal Bey, devletin devletin şu anda hedefi Murat Karayılan'ı etkisiz hale getirmektir.
Niye televizyona çıkarıyorsun o zaman?
Televizyona çıkarmak değil. P K K terör örgütüdür derse diyor.
Mahir Ünal'a bir şey söyledin mi? Dedin mi Mahir Ünal'a bir şey gazeteci olarak?
İşte söylüyorum işte.
Ne dedin?
Mahir Ünal ne diyor?
Söyle.
P K K terör örgütüdür derse, P K K'yı feshediyoruz derse Murat Karayılan'ı konuşturur, alırsın içeriye, yargılarsın.
He. Öyle mi dedi devamında?
Bu kadar basit.
Böyle bir söz var mı? Çıkar.
Böyle.
Çıkar, istifa ediyorum vekillikten.
Ya yorum bu.
Çıkar, vekillikten istifa ediyorum.
Yorum bu.
Vekillikten istifa ediyorum.
O zaman edeceksiniz yakın zamanda, çıkaralım bakalım.
Çıkar böyle dediğini. He, çıkar.
O zaman edeceksiniz.
Google'a yaz.
Cemal Bey.
Yaz Google'a.
Cemal Bey, tartışıyor muyuz? Birbirimize hakaret mi ediyoruz?
Ya sen tartışmıyorsun zaten. Senin işi gücün savunmak zaten. Sen tartışmaya gelmedin buraya.
Savunmak değil. Cemal Bey, sizin savunduklarınız, sizin savunduklarınız özgür, bizim savunduklarımız özgürlük değil.
Sen sanki kendini görevli hissediyorsun. Sen İsmail Saymaz'a saldırıyorsun. Sen Cemal Enginyurt'a saldırıyorsun. Sen Meral Akşener'e. Yahu senin...
Hayır hayır saldırmıyorum. Ben Meral Akşener'e çıkıp soru soran bir gazeteciyim. Size de çıkıp soru sorabilen bir gazeteciyim e, Cemal Bey.
Peki tamam. Tamam.
Burada
Ee, Hacı Bey
Ben şunu söylüyorum.
saldırı falan yok.
ve Cemal Bey.
Biz konuşuyoruz.
Saldırmayın ha.